Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme ebliğ ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun son peygamberine, aline, ashabına, ona tabi olana ve onun yolunda gidenlere salatu selamlar olsun. Akşamımız mübarek olsun kıymetli kardeşlerim. Bu akşamki sohbetimiz musallatlı olan, büyüye, musallata ve bunlara maruz kalanlar Allah'ın izni ve keremiyle bu büyü ve musallatları kendi üzerinde, evinde atacak. Allah'ın izniyle bu esma sayesinde musallatlı olanlar, musallata maruz kalmış olanlar bu esmayı uygulayıp Allah'ın izniyle onlara bir daha musallat bulaşmayacaktır. Bu mübarek ismi şerifin sırları, havvası hakkında sohbetimiz olacak. Öncelikle Arabi bir ayın ortasında, yani 15'inde oruç tutulacak ve iftar edildikten sonra, yani iftar zamanı, iftarını yaptıktan sonra bu ismi şerifeyi okumaya devam edilecek. Maddi ve manevi hastalıklardan şifaya kavuşacaktır. Bu ismi celili okuyanın etrafına, evine şeytan yaklaşıp vesvese verme gücünü kaybedecektir. Kim ki sabah namazlarından sonra bu ismi celili 99 defa okur ve avuç içine üfleyerek yüzüne ve vücudunu meshederse akraba ve dostları arasında büyük bir sevgi mazhar olacaktır.
Bu ismi Celil'in saati zühredir. Ahlak-ı hamide olmak için, ahlaksızlıktan kurtulmak için, kumara, alkolün her türlüsüne müptela olan insanlar için 41 gün boyunca bir bardak suya bu esma 57 defa okunur ve o bardak suya nefes edilir. 41 gün boyunca bu sudan içilirse Allah'ın izniyle kötü alışkanlıklardan kurtulacaktır. Bu mübarek ismi celili ruhi bunalımdan olanlar kim olursa olsun adedi kadar bu ismi celili okumaya devam etmelidir. Bu ismi celili kendinden geçinceye kadar kim bunu okursa Yüce Allah işlerinde başarıya ulaştırır. Rızık kapılarını sonuna kadar kendisine açar. Ruhu havvas marifetiyle dolmaya başlar ve kalbi nurlanır. Bilinmeyen havvas esrarına kendisine gösterilir. O havvasın sırları kendisine ayan olur. Bu ismi şerifin vefki üzerinde eğer yazılıp dörtlü, beşli, altılı vefkini yazılıp üzerinde taşırsa ve her sabah namazından sonra bu esma da kıymetli kardeşlerim, her sabah namazından sonra 3249 defa da zikredilirse o kim halk arasında izzet ve şerefi son derece artar. Herkes tarafında hürmet ve muhabbet, sevgi görür ve üzerindeki musallat, üzerindeki büyü, şeytanlar ve kafir cinler bir daha kendisine musallat olamazlar. Bedende olan cin o bedeni terk eder. Evinin içinde olan şeytanlar ve kafir cinler o eve bir daha giremez. Evet, bu esmanın ayeti Ayetel Kürsi'nin ayeti adedi kelimatıdır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in Zuhruf suresinin 44. ayetinde bu esmaya işaret etmiştir. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve innehu lezikrun leke ve likavmike. Evet, Kur'an senin ve kavmin için büyük bir şan ve şeref vesilesidir buyurmaktadır. Kur'an aynı zamanda en büyük bir mev'izadır. Faydalanabilir, istifade edebilirsiniz demek istiyor Rabbimiz. Ve kim her gün Sabah namazından sonra 57 defa Ayet-el Kürsi ve arkasında bu Esma-i Celile ise 3249 defa da zikrederse çok kısa zamanda o kadar büyük maddi ve manevi faydalar görmeye başlar ki tarif ve izah edebilmek imkansızdır. Arzu eden ihvanı dinim tecrübe edilmek isteyen mahiyetini okusun ve neticeyi görsün. Her gün 365 defa bu Esma-i Celile'yi okuyup bununla beraber Ya Razzak ismi şerifleri, evet, bu Esma-i Celile'yi 365 defa her seferinde okuduğu zaman bu isimle beraber Ya Razzak ismi şeriflerini de beraber zikrederse çok kısa zamanda maişet, dert ve sıkıntısından kurtulur, rızkı çok bollaşır. Kendisine rızık hususunda Allah yardımcı olacaktır. Bu ismi şerifle Celil ismi şerifini beraber zikrederek ve bunların vefkini de beraber yazıp bir levha üzerine ve bu levhayı da üzerinde taşırsa ve her gün 130 defa bu ismi celili okuyan vazifesinde azil edilmiş bir memur kısa zamanda terfiyan işine iade olunacaktır. Bu ismi şerifi ya Vasi esmasıyla beraber eğer zikredilirse ve ya Vasi esmasının vefkiliyle beraber vefki de yazılırsa ve 194 defa da okumaya adet edinen bütün zorluk ve müşkülat kapıları kendisine kapanır ve her teşebbüs ettiği işi başarıyla bitirecektir. Bütün zorluklar yok olacaktır ve işi kolaylıkla halledilecektir. Allah'ın izniyle. Ve her teveccüh ettiği işleri de Allah'ın izniyle zaferle dönecektir. Kıymetli kardeşlerim, bu hangi esmadır ve bu esmayı nasıl yazabilir? 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde 6, 7 Beşli, altılı ve yedili vefkini biz topluluk kısmında paylaşıyoruz. Topluluk kısmında bunları görebilirsiniz. Vefkleri ve detaylı bilgiyi oradan paylaşıyoruz. Bu hangi esmadır? Bahsettiğimiz esma, sohbetimizin konusu olan esma Ya Mecid Celle Celaluhu esmasıdır. Şanı büyük, ihsanı sonsuz olan Allah Azze ve Celle'nin Esma-i Hüsna'dan bir tanesidir. Ya Mecid Celle Celaluhu, musallatları bitiren, şeytanları ve cinleri kahreden, büyüyü etkisiz hale getiren bugünkü ve bu akşamki sohbetimiz Ya Mecid Celle Celaluhu esmasıdır. Bu esmayı hafife almayalım. Bu esmaya tam kanat ile başlayalım. Konunun başında sonuna kadar anlattığımız konu Ya Mecid Celle Celaluhu esmasıdır. Aynen olduğu gibi uygulamaya başladıktan sonra tam kanaat ile kanaat getireceğiz. Allah'ın izniyle bütün faydaları ve havvas perdeleri tek tek açıldığını kendimiz buna şahit olacağız. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, topluluk kısmına katılıp tekrar çıkanlar, bakım için gelip tekrar çıkanlar, bu konuda şöyle bir düzenleme yapacağız. Evet. Topluluk kısmına katılanlar kesinlikle bundan sonra bakımı, esması yapılmayacaktır. Çünkü sadece kanala bir göz atıp çıkayım veya orada hangi bilgiler paylaşılıyor, topluluk özel olan kısım, yani özel üyelik kısmında bilgileri alıp çıkacağım maksadıyla gelenler kesinlikle bu bilgileri oradan paylaşmayacağız ve bu saatten sonra sadece üyelere özel, en üst kademede olan üyelerle bunu paylaşacağız. Tüm üyelere değil. Yani geçici süreliğine katılmak isteyenler bu konuda katılıp katılmamak onların tamamen tercihlerine bağlı. Onun için bütün bilgiler tamamıyla üyelik katıl butonundan paylaşılıyor. Vefkler dörtlü, beşli, altılı, yedili bu şekildeki vefkler tamamen oradan paylaşılıyor. Onun için bu şartı oradan uygulamak ve herkes için adil bir karar olacaktır. Hem bizim için hem karşımızdaki için.
Ve bakımlar Esma'nın isminin esması, zikir adedi hangi isim konusunda bütün bilgiler oradan paylaşılıyor. Ve size lazım olan zaten bütün duaları, esmaları ve ayrıca yazılacak hatemleri canlı yayında bunun tarifini zaten veriyoruz. Ve herkesin işine yarayacak bilgiler zaten bütün kanalımızda hepsine Allah'ın izniyle kanalımızda sıkıntısı olan videolarımıza tek tek göz atsın ve onlara baksın. Ve kesinlikle ihtiyacınız olan, sıkıntısı olan herkesin sıkıntısı ayrı ve farklıdır. Şu an 300'den fazla video var. Kanalımız üzerinde 338'e yakın video var. Bu videolarda herkesin sıkıntısına ayrı ayrı cevap verilecek şekilde o videoları zahmet üzerine gerçekten o bilgileri böyle sahih olacak ve gerçekten hitap edebilecek bilgiler düzenleyip sizlerle paylaştık. Kanalımızda kesinlikle küfür, hakaret, saygısızlık ve gelip burada insanları alaya alma durumu söz konusu kesinlikle izin vermiyoruz. En ufak bir hakaret, saygısızlık gördüğümüz anda bu üyelere karşı olsun ve bizlere karşı olsun anında bunu engelliyoruz. İstediği kadar kanala gelip yazamaz. Çünkü engellendikten sonra artık o kanalı gelip istediği gibi orada hakaret hakkını zaten kaybediyor. İnsanlara hakaret ederek ne bilgiye ulaşabiliriz ne de kendi nefsimizi terbiye edebiliriz. Aleyna aleyküm selam cümleten hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Evet, bir Müslüman en üzücü noktası da zaten burasıdır. En üzücü noktası. Burada ne yazdığı bizim için hiçbir önemi yoktur. Kesinlikle mahşerde burada bize yazdığı hakareti, saygısızlığı, küfürleri mahşerde hesabını nasıl verecektir? Ya Rabbi benim canım öyle istedi, ben gittim ona hakaret ettim mi öyle mi diyecektir. Onun için biz bu insanlara gerçekten acıyoruz ve üzülüyoruz. Bir hakaretle kendi amel defterinizi günahlarla doldurmayın. Bize hakaret, küfür ederek hiçbir zarar kimse veremez. Sadece kendi kalitesini, benliğini, edebini belli etmiş olur. Onun için hangi sayfa olursa olsun, hangi kanal olursa olsun, dışarıda olsun, insanlarla olan iletişimimizi hakaretle, saygısızlıkla, küfürle bunu bir yere vardıramayız.
Kesinlikle hakaret ve küfür eden insanların bilgisizlikten, bilgisizlik dediğim şey ise okumayan değil, okuyup da edebini korumayan, ahlakını düzeltmeyen insanlar için geçerlidir. Ebu Cehil cahil değildi. En iyi ve en bilge insandı. Ama inkar, çekememezlik, haset ve kibir onu cahil olarak tarih sayfalarına yazdı. Rabbim hepimizden razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, burada verdiğimiz bilgilerin dışına çıkmamanızı istirham ediyorum. Videoda aynen anlattığımız gibi uygulayın. Yani farklı bir metot, ben bunu farklı bir yerde şöyle gördüm, şöyle duydum. Kesinlikle bakın, biz bu yayınları çalışarak tamamen kaynağını faydası olacak şekilde sizin için hazırlıyoruz. Hazır bilgi ve sağdan solda kopyalama yapıp insanlara işte şu esmayı bu kadar okuyun diyen kanallara kesinlikle benzetmeyin. Elimizde sağlam, sahih ve büyük evliyaların kullandığı kitaplar vardır. Ve bu kitaplardan bilgi tercüme ederek, Türkçe'ye tercüme ederek sizinle paylaşıyoruz. Ve herkes kim olursa olsun, buraya gelen inançlı olsun, inançsız olsun. Bu bizim sorunumuz değil. Kişisel sorunları olanlar, ailevi sorunları olanlar, sıkıntısı olanlar videolarımıza tek tek göz atsın. Herkesin ihtiyacına cevap verecek şekilde ayrı ayrı videolar yayınladık ve bunları paylaştık. Rabbim sizleri de bizleri de rızasına dahil etsin kıymetli kardeşlerim. Rabbim çocuklarına Kur'an ahlakını nasibi müyesser eylesin. Sıkıntılarını gidersin. Onları Kur'an üzerine daim eylesin. Hak yolunu onlara nasip müyesser eylesin. Akşamımız mübarek olsun. Cuma akşamımız, Cuma zaten hayırlıdır. Cuma zaten mübarektir. Cuma günü birbirleriyle karşılaştığınız zaman hayırlı cumalar veya cuma mübarek olsun demeyin. Evet, cumanın hayrı bereketi bizim üzerimize olsun. Mübarek dediğin zaman zaten cuma mübarektir. Hayırlı dediğin zaman zaten cuma kendisi hayırlıdır. Ve şöyle deyin, cumanın hayrı bereketi üzerimize olsun. İşte mübarek olan budur. Kıymetli kardeşim, alkolü bırakması için bu konuda kısa bir dua ile kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bunun işlemi vardır. Bu konuda Elimizde kaynak da var. Alkolün her türlüsünü bırakması için bir canlı yayın yapacağız ileriki zamanlarda. Bunu gün veya tarih olarak belirlemek istemiyorum. Esmalar bittikten sonra alkol konusunda bu bizim kendi çalışmamız da var. Alkolü bırakması için ne yapılması gerekir? Biraz ağır bir uygulamadır. Şartları biraz ağırdır. Sizinle paylaşacağız. Uygulamak da artık sizin elinizde olan bir şey. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, Allah razı olsun cümlemizden.